Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliğimizi ve küpelerini yapacağız. Bunun bir motifini öğrenmek size yeterli gelecektir. Aynı motifin tekrarı birbirine eklenmiş hali, bileğinizin ölçüsü kadar bu motifleri birbirine ekleyip bağlama aparatıyla da bağlayarak güzel bir bileklik oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde bu motifin ucuna küpe aparatımızı ekleyerek de güzel bir küpe oluşturabilirsiniz. Bunu aynı şekilde boynumuza kolye olarak da yapabiliriz. Boynumuzun ölçüsü kadar yine bağlanma aparatıyla kullanabiliriz. Hadi başlayalım. Ben sarı ipten yapacağım. Misinamı elime doluyorum ve elimi direkt çatıyorum. 30 tane zincir çekeceğim. 30 zincir çektim. Bir pupu yapıyorum. Bu pupuyu mümkün olduğu kadar küçük yaparsanız daha iyi olur. Tekrar 30 zincir çekeceğim. 30 zincir çektim ve elimin çatığını bırakıyorum. Motifimi hiç döndürmeden tekrar elime doluyorum. Elimi tekrar çatacağım. Şimdi 20 zincir çekeceğim. Elimi çattıktan sonra.
20 zincir çektim. Bu motifin çektiğim bölümü bu yuvarlağa ekleyeceğim. Aynı şuradaki gibi. Şuradaki gibi. Böyle ekledim. Şimdi 10 zincir çekeceğim. 10 zincir çektikten sonra bir pupu yapıyorum. Ve tekrar 30 zincir çekiyorum. 30 zincir çektim ve elimin çatığını bırakıyorum. İki tanesini oluşturduk. Böyle toplam 6 tane olacak. Elimi tekrar çatıyorum. Elimi çattım. 20 zincir çekiyorum. 20 zincir çektikten sonra bunu şu kısma ekleyeceğim. 20 zinciri bu motife yaklaştırıyorum ve düğüm atıyorum. Şimdi 10 zincir çekeceğim. 10 zincir çektim. Bir pupu yapıyorum. 30 zincir çekeceğim. 30 zincir çektim ve elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi elimi tekrar çatacağım. 20 zincir çekiyorum.
20 zincir çektim ve bu 20 zinciri yandaki motife iliştireceğim. Yaklaştırıyorum. Mekiğimi aradan geçirdim. Şimdi 10 zincir çekiyorum. Bir pupu yaptım. Tekrar 30 zincir çekeceğim. 30 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Tekrar elimi çatıyorum. 20 zincir çekeceğim. 20 zincir çektim. Yandaki motife yine ekliyorum. Ve 10 zincir çekiyorum. Bir pupu yaptım. 30 zincir çekiyorum. 30 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. 5 tane motifimiz oldu. Şimdi 6.'yı yapacağız. 6. da hem buraya ekleyeceğiz hem buraya ekleyeceğiz. Elimi yine çatıyorum. 20 zincir çekiyorum. 20 zincir çektikten sonra yandaki motife yine iliştiriyorum. Ve 10 zincir çekiyorum. Bir pupu yaptım. Ve 10 zincir çekiyorum yine. Son kısım olduğu için bunu bu tarafa eklemem gerekiyor. Şu kısma. O yüzden 10 zincir çektim. Şimdi şuraya motifi ekleyeceğim.
Yaklaştırdım. Tam pupuya yakın olmasın, biraz daha aşağısında. Şöyle oldu. Şimdi 20 zincir çekeceğim. 20 zinciri çektikten sonra misinamı şöyle çekiyorum. Bu son yaptığım kısmı düzeltiyorum. Evet. Misina ve ip ile birkaç zincir çekerek düğüm atıyorum. En son yaptığım kısım açılmasın diye. Misina ve ipten kurtuldum. Şimdi bu kısmı yakacağım. Şurada bir fazlalık kısım var. Evet, motifimiz oldu. Bu şekilde motifleri yaparak yan yana eklersiniz. Bu sayıları siz 30 değil de 40 yaparsınız ya da 20 yaparsınız. Büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.